Herkese merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte patatesimizi dondurucuda nasıl saklarız, patates kızartması yapacağınız zaman hazır bir şekilde nasıl kullanırız bunu göstereceğim. Okullarda açılmak üzere biliyorsunuz, çocuklarınızın beslenmesi için patates kızartması gerekiyor bazen ya da sabahları çocuklarınız okula gideceği zaman hazır kahvaltıya hazırlayabileceğiniz patateslerimizi Ee, hazırlayıp dondurucuya atıp direkt buzlu bir şekilde kızartmayı, kızartma yöntemini göstereceğim. Bunun için dilediğiniz kadar patates, e, ayarlayabilirsiniz. Ben böyle beş adet büyük boy bir patates aldım. Buzlarım vardı. Buz mutlaka, e, çünkü şoklama işlemi yapacağız. Buz kullanacağız. Sonra bir kasenin içine, içerisine su koydum ve doğradığım patateslerimi içerisine koyacağım. Daha sonra şöyle bir tenceremin içerisine su koydum. Suyun içerisine şöyle yarım çay bardağından biraz fazla elma sirkesi veya üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Şöyle üç tatlı kaşığı da tuz atacağım ve suyumun kaynamaya bırakıyorum. Suyum burada kaynarken ben patateslerimi soyma işlemine geçeceğim. Şimdi patateslerimizi tek tek doğrayıp dilimleyip, e, suyumuzun içerisine atacağız ki nişastası gitsin diye. Evet, şimdi patateslerimizi şöyle dilimliyorum ve bol suyun içerisine atıyorum ki nişastası gitsin diye. Böyle bir on on beş dakika suyun içerisinde bekleteceğim patateslerimi. Daha sonra bol suyla yıkayacağım. Ee, çok duru hale gelinceye kadar suyu duru olacak arkadaşlar. Güzelce bütün patateslerimi yıkayacağım. Ardından zaten suyum kaynamak üzere. Suyumu hemen, e, bu yıkadığımız patateslerimizi haşlayacağız. Bütün patateslerimizi bitirelim ve kaynayan suyumuzun içerisine atalım. Hemen haşlama işlemini yapıp ardından buzlayıp şoklama işlemine geçeceğiz. Bakın güzelce yıkadım ve suyumuz dupduru. Bu arada, e, suyumuz da kaynadı. Şimdi ne yapıyoruz? Kaynayan suyun içerisine yıkamış olduğumuz patateslerimizi haşlamak üzere atıyoruz. Bölüm bölüm yapabilirsiniz. Bir kısmını haşlayıp aynı suyun içerisinde bunları aldıktan sonra diğer patateslerinizi atabilirsiniz. Evet, su kaynamaya tekrar, e, içine attığımız için kaynaması durdu. Kaynama işlemi başladıktan sonra bir beş dakika haşlayacağız. beş dakika sonunda patateslerimizi çıkarıp buzlu suda şoklayacağız.
Bu şekilde kaynamaya başladıktan sonra beş dakika tutuyoruz. Ara ara şöyle karıştırıyoruz. Patateslerimiz beş dakika içerisinde hafif yumuşama olacak. Ee, buradaki püf nokta arkadaşlar, e, direkt buzlu suya koyacağız ve pişme süresini, e, kısa hemen, e, bitirmiş olacağız. Yani buzlu suya atarak, e, patatesin pişme süresini bir anında durduracağız. Çünkü patatesler hamur olur ve çıtır çıtır bir lezzet elde edemezsiniz. Bu arada, e, sirke kokusu, e, yayılabilir evin içerisine. Ama inanın o sirke kokusu buzlu suyun içerisine şokladığımız zaman asla kalmayacak. Hiçbir şekilde sirke, e, tadını hissetmeyeceksiniz. Harika bir çıtır çıtır lezzet patates kızartması elde edebileceksiniz. E, üç dakikamız kaldı. üç dakika sonra patateslerimizi şoklayalım. Evet, beş dakika sonunda şöyle bir kasemin içerisine yine su koydum ve böyle içerisine buzlar attım. Bu suyu sürekli soğuk tutmak zorundayız. Şimdi haşlamış olduğumuz patateslerimizin yumuşaması, yumuşamasını durdurmak için hemen buzlu suyun içerisine atıyorum. Ee, sıcak attığımız için su çabuk ısınacaktır. Sürekli buz takviyesi ve soğuk su takviyesi yapmanızı öneririm. Kesinlikle sıcak suyun içerisinde kalmaması gerekiyor. Şimdi burada patateslerimiz soğurken biz de hemen geri kalan patateslerimizi kaynamak için içerisine atacağız. Bakın suyumu hiç değiştirmedim. Hemen geri kalan patateslerimi içerisine atıyorum. Güzelce nişastası gitmiş. Duru bir su haline geldikten sonra hemen onları da içerisine atıyorum. Tekrar bu kaynama, e, başladıktan sonra bir beş dakika tutacağım. beş dakika sonunda tekrar buzlu suyun içerisine alacağım. Bakın buzlu su, e, ısındı. Şöyle elinizle kontrol edebilirsiniz. Bunun için tekrar üzerine şöyle buz takviyesi, biraz da şöyle soğuk su takviyesi yapabilirsiniz. Bunlar güzelce soğuduktan sonra bunları temiz bir bezin üzerine alacağız. Şimdi buzlu suyun içerisinden çıkarıp süzgecin içerisinde böyle, e, biraz süzdürdüm ve temiz bez sermiş olduğum örtümün üzerine şöyle aralıklı bir şekilde patateslerimi döküyorum.
Ee, üzerinde su kalmaması gerekiyor. Peçeteyle de birazcık suyunu alacağız. Diğer patateslerimiz haşlanırken biz de bunların suyunu güzelce süzdürelim. Şöyle bir havlu peçeteyle patateslerimizin suyunu alıyoruz. Güzelce suyunu aldığımız patateslerimizi bir tepsiye dizeceğiz ve e, dipfrize atacağız bu şekilde. E, amaç, buradaki amaç da e, poşetlediğimiz zaman patateslerin birbirine yapışmaması. Evet, peçeteyle kurulamış olduğum patateslerimi bakın. Hani o yumuşaklığı geldi haşladığımız için. Şokladığımız için daha e, yumuşamış, yumuşaması engellendi. Peçeteyle de tek tek üzerindeki suyunu aldık ve üst üste olmayacak şekilde şöyle e, tepsimize dizdim ve bunu ben bu şekilde dip frize kaldıracağım. Güzelce donduktan sonra da poşetleyeceğiz. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir saat kadar dondurucuda e, tepside dondurmuş olduğum patateslerimi şimdi şöyle kilitli poşetimin içerisine dolduruyorum. Bakın, gördüğünüz gibi patateslerimiz hafif dondular. Şimdi bunu yapmamızdaki amaç e, patateslerin birbirine yapışmamasıydı. Şimdi kilitli poşetimizin içerisine koyduk. Geri kalan patateslerimi de hemen tekrar tepsiye diziyorum. Onlara da aynı işlemleri yapacağım. Evet, patatesimizi böyle koyduk. Şimdi bu şekilde poşetler halinde e, istifleyeceğiz ve dipfrizimize atacağız patateslerimizi. E, daha sonra kızartma işlemine geçeceğiz. Biraz donduktan sonra size kızartmasının da nasıl yapıldığını göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, patatesimiz çok güzel bir şekilde dondu. Bakın, gördüğünüz gibi tek tek de ayrılıyor. Şimdi bunu biraz daha lezzetli hale getireceğiz. Kızartmayı gösteriyorum. Şöyle kızartacağınız miktar kadar da alabilirsiniz patatesinizi. Hatta bu biraz bana çok gibi. Şöyle bir kısmını alacağım.
Şimdi tenceremin içerisine bol miktarda yağ koydum. Ee, patatesin çok güzel kızarması için de biliyorsunuz ki bol yağ her zaman için çok güzel sonuç verir. Hemen yağımı ocağımın üzerine götürüyorum. Altını en yüksek dereceye getiriyorum. Şimdi gelelim patatesimize. Bakın patateslerimiz tek tek buzlu halde kızartacağız. Ee, buzunun çözülmesini beklersek inanın e, patatesiniz yumuşacık olur ve hiç lezzetli olmaz. Şimdi şöyle hafif tuzumu ekliyorum. Ben biraz patates baharatı eklemek istiyorum. Şöyle. Siz dilerseniz pul biber, karabiber e, de eklemesi yapabilirsiniz. Dilediğiniz şekilde lezzetlendirebilirsiniz patatesinizi. Evet, hazır satılan paketlerdeki e, patateslerden inanın daha lezzetli ve içinde ne olduğunu da biliyorsunuz. Katkı maddesi yok en önemlisi. Sirke ve tuz atmıştık haşlarken biliyorsunuz. Sirke ve tuz e, patateslerin daha çıtır çıtır olmasını sağlayacak. Daha da lezzetli olmasını sağlayacak. Bu arada kesinlikle sirke kokusu da yok arkadaşlar. Hemen yağım kızarır kızarmaz içerisine buzlu bir şekilde patateslerimi atacağım, kızartacağım ve sonucu size tekrar göstereceğim. Yağımın kızıp kızmadığını kontrol etmek için bir tane içerisine patates attım ve kenarında gördüğünüz gibi kabarcıklar oldu. Şimdi patatesimi e, ben sıçramasını istemiyorum etrafa. Hepsini birden içerisine koyacağım ve direktmen kapağını kapatacağım. Kapağını ilk etapta kapattım. Ee, bir iki dakika sonrasında da kapağını açtım. Böyle kapağı açık bir şekilde kızartacağım. Ee, kapağı açık kapalıyken e, çıtır çıtır olma ihtimali çok zor arkadaşlar. Sıçraması da kesildikten sonra kapağını açıp rahat bir şekilde böyle kızartabilirsiniz. Yalnız e, patateslerimizi çok karıştırmayacağız. Patatesimiz güzelce kızarıncaya kadar böyle hiç ellemiyoruz. Hafif kızarmaya başladıktan sonra ters düz ediyoruz. Kızardıktan sonra da sunumda bir arada olacağız. Evet arkadaşlar, patatesimiz gerçekten de harika oldu. Ben yanına ketçap ve mayonez koydum. Şöyle yakından da bakarsanız patateslerimiz aynı dışarıda satılan dondurulmuş patatesler gibi. Bakın hem kabardılar hem ee, şöyle bakın dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık oldular arkadaşlar.
Şöyle ketçap mayoneze batıra batıra yemesi de çok güzel oluyor. Ee, aniden misafiriniz geldi, yemeğinizin yanına patates kızartması yapmanız gerekebilir. Çocuğunuz okula gidecek, aniden e, sabahçı o saatlerde kalkıp patates soymak zor gelebilir. Bu tür e, olayları engellemek için böyle birkaç poşet patates buzluğunuzda bulundurursanız çok iyi olur. Bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun efendim.